Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın.
Telefon attığımızda. Tibet, iyi akşamlar diliyoruz. Hemen gelişmeleri senden rica edelim. Süreç nasıl gelişti? Söz sende.
İyi akşamlar Onur Şahin, iyi yayınlar diliyorum konuklarınızla birlikte. Aslında Wilfried Zaha'nın takımdan ayrılığını bekliyorduk. Gün içinde de yine birçok gazeteci arkadaşım da bu konuda bilgiler yazdı, paylaştı sosyal medyadan, kanallarından. Zaha'nın ayrılması ile ilgili artık zaten yönetimden bir bilgi bekliyorduk, onay bekliyorduk. Az önce bir görüşme yaptım. E, Lyon'un ilgisi vardı sabah saatlerinden itibaren zaten bu konuda görüşmeler devam ediyordu. Artık büyük ölçüde anlaşma sağlandığını söyleyelim, kiralık olarak bir anlaşma. Bugün artık daha doğrusu otuz Ağustos'ta gece saat on ikiye kadar yirmi dört saatlik süreçte Avrupa'nın bazı büyük liglerinde transfer döneminin son günü. O yüzden e, sabah olduğu zaman ve ondan sonraki süreçte de çok daha hareketli e, dakikalar Galatasaray'ı bekliyor bu anlamda. Lyon kiralık olarak Zaha ile ve Galatasaray'la anlaştı. Oyuncunun maaşının bir bölümünü Galatasaray karşılayacak, bir bölümünü de Fransız ekibi karşılayacak. Artık e, bir iki gün içinde de oyuncunun eşyalarını da toplayarak Fransa'ya gitmesi bekleniyor. Aslında İngiltere'de Leicester City ile anlaşmaya yakın olduğunu söylemiştik, bir haber vermiştik yine T R T Spor ekranlarında. O transfer gerçekleşmemişti. Bunun sebebini de e, açıklamaya çalıştım. Tekrar kısaca değineyim. E, daha önce İngiltere'de futbol oynamış ve başka bir ülkeye transfer olmuş oyuncular belli bir zaman e, geçmeden yeniden İngiltere'ye döndüğü zaman eski kazançlarından da bir miktar vergiyi e, yeniden ödemek zorunda kalıyor İngiltere hükümetine. Bu anlamda burada yaklaşık beş altı milyon euroluk bir e, yükümlülük söz konusuydu. Galatasaray ve Leicester City buna sıcak bakmadığı için ödemeye o transfer gerçekleşmemişti. İngiltere'de herhangi bir takıma transfer olursa yine benzer bir tablo ortaya çıkacaktı. O yüzden İngiltere'ye transfer olmadı Zaha. Takımda da son günlerde zaten mutlu değildi. Performansında bir düşüş vardı. Uyum sağlama problemleri yaşadı Zaha. Artık yol ayrımı da e, resmileşmek üzere. Bir iki gün içinde dediğimiz gibi Lyon'a imza atmak üzere kiralık olarak Wilfried Zaha Türkiye'den ayrılacak. O gelişmeleri de sizlerle paylaşırız. Bu arada bir bilgi daha vereyim. Galatasaray'da tabii ki transfer çalışmaları hız kazandı. Şampiyonlar Ligi'nden elendi evet Galatasaray ama Avrupa'da ve ligin geri kalanında güçlü bir kadro kurmak istiyor. Eksikler daha iyi görüldü aslında bu süreçte. Bu anlamda stopere bir takviye gelecek. Önümüzdeki günlerde hatta belki yarın, belki de birkaç saat sonra Mario Hermoso ile ilgili de bir son dakika verebiliriz. Orada da anlaşma çok yakın çünkü Galatasaray görüşmelere devam ediyor. Son pazarlıklar, son görüşmeler oyuncu tarafıyla yapılıyor. Çünkü bonservisi elinde. Atletico Madrid'de sözleşmesi tamamlanmıştı. Onunla ilgili de detayları daha sonra sizlerle paylaşacağım.
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da Zaha'nın yerine Lauriente planı. Fil dişili yıldızı Wilfried Zaha ile yollarını ayırmak için görüşen Galatasaray'ın yeni hedefi Fransız Armand Lauriente.
İstenilen performansı veremediği gerekçesiyle Fildişi Sahilli yıldızı Wilfried Zaha ile yollarını ayırmak için menajeriyle görüşmelerini devam ettiren Galatasaray, oyuncunun alternatiflerini aramayı da sürdürüyor. İtalyan basınından Tutto Mercato'nun haberine göre Sarı Kırmızılılar, İtalya'da Sassuolo forması giyen Armand Lauriente'yi yakın takibe aldı. Haberde yirmi beş yaşındaki Fransız kanat için Cimbom'un on milyon euro nakit artı iki milyon euroluk bonus içeren bir teklif yaptığı belirtildi. Piyasa değeri on milyon euro olan kanat oyuncusu için de yıllık iki buçuk milyon eurodan dört senelik kontrat önerileceği belirtildi. Sassuolo'nun ise oyuncuya Fenerbahçe dahil birçok takımdan gelen ilgi nedeniyle yirmi milyon euronun altında bir satışa sıcak bakmadığı ifade edildi. Geçen sezon Sassuolo ile İtalya'da otuz yedi maça çıkan Lauriente, beş gol ve altı asistlik skor katkısı sağladı. Derrick Köhn, Werder Bremen'de. Galatasaray'da performansı eleştirilen Derrick Köhn, Almanya'ya geri döndü. Werder Bremen, Derrick Köhn'ün kiralık transferi için Galatasaray ile anlaşma sağladı. yirmi beş yaşındaki sol bek de Almanya'ya geri dönmeye ikna oldu. yirmi beş yaşındaki sol bek, Cuma günü sabah saatlerinde sağlık kontrollerinden geçmek için Bremen'e gitti. Galatasaray'da performansı eleştirilen oyuncuyu Okan Buruk da son oynanan Young Boys maçında devre arasında oyundan almıştı. Galatasaray'ın üç milyon euroya kadrosuna kattığı tecrübeli oyuncu on dokuz maça çıktı ve bir gol, iki asist yaptı. Galatasaray'da iki fesih kararı. Şampiyonlar Ligi'ne veda eden Galatasaray'da yönetim kadroya neşteri vuruyor. Nevzat Dindar'ın haberine göre Leo Dubois ve Sergio Oliveira'nın sözleşmesini feshetme kararı aldı. Habere göre iki oyuncunun ücretlerinin tamamı olmasa bile bir kısmı ödenerek yollar ayrılacak. Galatasaray, fesih görüşmelerinde son aşamaya geldiği ve resmi açıklamanın kısa süre içinde yapılacağı belirtildi. Sarı kırmızılı takımın üç milyon euroya transfer ettiği Oliveira elli sekiz maça çıktı ve altı gol, yedi asistlik performans sergiledi. iki buçuk milyon euroya transfer edilen Dubois ise otuz bir maçta bir gol ve üç asist yaptı. Galatasaray'da Okan Buruk kararı. Galatasaray'ın Young Boys'a iki maçta yenilerek Şampiyonlar Ligi'ne havlu atması ve yaklaşık dokuz yüz elli milyon lira gelirin de elden kaçması üzerine teknik direktör Okan Buruk bazı kesimlerce eleştiri oklarının hedefi haline gelmişti. Ancak sarı kırmızılı yönetim tecrübeli çalıştırıcıya tam destek kararı aldı. Yönetim kurulu, Okan hocamız bizi iki sene üst üste şampiyon yaptı, sezon daha uzun, önümüzde yeni hedefler var, yeni transferler oturdukça daha iyi olacağız diyerek Buruk'a olan güvenlerini dile getirdiler. Başkan Dursun Özbek de hocamızın arkasındayız sözleriyle tartışmalara noktayı koydu.
Galatasaray bir numara arıyor. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne veda ederken taşlar da yerinden oynadı. Young Boys maçlarında kader adamı kaptan Fernando Muslera oldu. İsviçre'deki maçta hatalı iki gol yiyen Uruguaylı file bekçisi, İstanbul'daki rövanşta ise ağlarında gördüğü gol sonrasında rakibe çelme takarak kırmızı kart aldı ve U E F A'dan en az üç maçlık cezanın da önünü açtı. Geçen sezon sonuna doğru Galatasaray'la sözleşmesini uzatan Uruguaylı kaleciyle bir artı bir yıllık anlaşma imzalandığı kamuoyuna duyurulmuştu. Bir yıllık opsiyonda performansa bağlı madde bulunmuyor. Sözleşmenin bir sezon daha uzatılması Galatasaray'ın elinde. Ancak formsuzluğu üst seviyeye çıkan otuz sekiz yaşındaki oyuncu için yolun sonuna gelinmek üzere. Yönetim, on üç yıllık Galatasaray kariyerine finali bu sezonun sonunda yapmak istediği Muslera için yeni kaleci arayışlarına da şimdiden başladı. Barış Alper Yılmaz'a sürpriz talip. Milli takım ve Galatasaray formasıyla yıldızını parlatan Barış Alper Yılmaz'a son olarak Olympiakos talip oldu. Yunan kulübü genç oyuncunun şartlarını araştırmaya başladı. Yaz başında Barış için kapıyı otuz milyon eurodan açan sarı kırmızılı yönetim, gelinen son nokta itibarıyla teklifleri değerlendirme ve oyuncunun da istemesi halinde transfere izin verme kararı aldı. Barış Alper Yılmaz, geçen sezon elli beş maçta yedi gol, on iki asistle oynamıştı. Yıldız'ın golleri şampiyonluk yolunda kritik öneme sahipti. Pisa, Galatasaray'dan Morutan'ı alıyor. Galatasaraylı futbolcu Olimpiu Morutan'a sürpriz bir talip çıktı. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre İtalya Serie B ekibi Pisa ve Galatasaray, yirmi beş yaşındaki sağ kanat Olimpiu Morutan'ın transferi için anlaşmaya vardı. Oyuncunun sözleşme görüşmelerinde bulunmak üzere İstanbul'dan ayrıldığı ve İtalya'ya gittiği belirtildi. Morutan'ın son görüşmelerin ardından sağlık kontrollerinden geçerek resmi imzayı atması bekleniyor. Romanya'dan dört milyon euro bonservis bedeliyle Galatasaray'a transfer olan Morutan, Sarı Kırmızılılarda çıktığı otuz altı maçta üç gol ve beş asistlik performans sergiledi.